Kıymetli dostlar, herkese selamlar, sevgiler. Çok uzun bir video olmayacak. Çok kısa tutacağım videoyu. Şimdi malumunuz havalar çok fazla soğuk gitmiyor. Müşteriler de çok ciddi petek temizliği yaptırmıyorlar. Bundan dolayı da tesisatlar çamurlu, kirli gezmeye devam ediyor. Bundan kaynaklı olarak da ne oluyor? En hassas olan parçalar bozulmaya, arızalanmaya başlıyor. Biz de bu parçaları sizlere temin etmek için çalışıyoruz, çabalıyoruz. Fakat kıymetli dostlar, özellikle basınç sensörlerinde, basınç switchlerinde, artık transdükerde ne diyorsanız artık bu ürünlerde ürün alırken dikkat etmeniz gereken önemli bir şey var. Şimdi dikkat ederseniz hemen şöyle gösterelim. Bizim bir kere ürünlerimizin tamamı poşetli ve böyle etiketli. Niye etiketli? Çünkü dikkat ederseniz GT dişli 1.4 3.5 volt diye bir ifade yazmışız ve ürünü görebiliyorsunuz bu şekilde. Hemen alt kısmında da yine aynı şekilde ürünün işte yine dişli olduğunu, GT olduğu ve 2.5 volt olduğu yazıyor. Baktığınız zaman dişli, bu üründe dişli. İnsanlar diyor ki ya uzun boy kısa boy çok fark etmez diyor. Bilmedikleri için söylüyorum bunu. Bunu alıyorlar. Fakat 3.5 volt ile 2.5 volt arasında ciddi bir fark var. Yani bu cihazların çalışma gerilimleri farklı olduğu için sisteme yansıttıkları basınç değerleri veya sistem üzerindeki çalışma eğrileri farklı olabilir. O yüzden ürün alırken lütfen kıymetli dostlar, hani etiket de olmasa siz elinizdeki ürünleri, ki ben bazen hani arkadaşlara şey derim, bana resmini at falan derim ürünün. Hocam bilmiyor musun derler. Hayır, ben biliyorum ama çeşit çok fazla, sizleri de bazı parçalar hatalı yönlendirebiliyor. O yüzden kesinlikle istediğiniz ürünlerin etiket bilgilerine bakmayı unutmayın. Bu ürünle bu ürün arasındaki farklılık var. İkisi birbirini çalıştırmaz. O yüzden dostlar lütfen bir ürün alırken dikkat edelim. Mesela bu da bunun geçme versiyonu ama 3.5 volt. Bu da bununki aynı şekilde dişmi 3.5 volt. Bunlara lütfen dikkat edelim kıymetli dostlar.